Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün L G S öğrencilerimle beraber girmek istediğiniz nitelikli okulların taban ve tavan puanlarını, aynı zamanda yüzdelik dilimlerini inceleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce L G S İnkılap Tarihi konu anlatımları, yeni nesil soru çözümleri, yeni nesil deneme çözümleri, online deneme çözümleri ve deneme analizi P D F olarak deneme paylaşımı yapıyorum. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki sizler için dün topluluk bölümünde bir soru açmıştım ve demiştim ki arkadaşlar gitmek istediğiniz nitelikli liseleri oraya yazar mısınız? Ve bir video hazırlayacağımı söylemiştim. İşte tam olarak bu video ile karşınızdayım. Yani bu videoyu biz sizle beraber etkileşimli yapıyoruz. Ben hazırlıyorum, sizler de bu videoya katkı sağladınız ve bu videoda sizler de olacaksınız. Eğer bundan sonraki videolarda da olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Böylece bu tarz etkileşimli videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi öncelikle şunu belirtmeliyim ki e, burada sizler için bir liste oluşturdum. Listede gideceğiniz okulun, yani gitmek istediğiniz okulun öğrenim süresi, öğretim şekli, yabancı dili, kontenjanı, taban puanı, en yüz, yüksek yüzdelik dilimi ve en düşük yüzdelik dilimi. Bunların hepsini teker teker sizler için oluşturdum. Tam üç saatimi verdim ama değdi arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel bir liste oluştu. Sizler için hem motivasyon videosu olacak hem de okullar hakkında bilgilendirici bir video olacak. Ben sizlere bu bilgileri verirken zaten sizler de yan tarafımdan göreceksiniz. Ayrıca hazırladığım dosyayı da açıklama kısmına P D F olarak bırakıyorum. Oradan sizler de okullara bakabilirsiniz. Kendi isimlerinizi görebilirsiniz. Bilgilere geçmeden önce şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Burada hazırladığımız bilgiler son L G S, yani iki bin on dokuz L G S bilgileridir. Bu seneyle hemen hemen aynı olacağını düşünüyoruz. Birebir aynı olacak diye kesinlikle bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Yani puanlar yükselebilir, azalabilir. O, o bu sene sınava girdikten sonra belli olacak şeyler. O yüzden burada vereceğimiz bilgiler iki bin on dokuz L G S bilgileri olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. İlk öğrencimiz Enes Eroğlu, Çanakkale Fen Lisesi, Biga İgdaş Fen Lisesi ve Çanakkale Çan Fen Liselerini arkadaşımız hedefliyormuş. Ve bu arkadaşımız en az dört yüz elliyi geçmeli gibi görünüyor. Çünkü Çanakkale Fen Lisesi dört yüz altmış altı taban pu-, puanla almış. En yüksek yüzdelik dilim yüzde iki nokta dört, en düşük yüzdelik dilim sıfır nokta sıfır bir. Şimdi hemen devam ediyorum. Harun Reşit Taşhan, Kayseri Kilim Sosyal Bilimler Lisesi'ni istiyor arkadaşımız.
doksan öğrenci bu okula yerleşecek. Arkadaşımızın en az dört yüz yirmi dokuz puan alması gerekiyor. Yüzdelik dilim olarak da yüzde yedi nokta kırk yedi ve üç nokta altmış birlik dilim arasına girmesi gerekiyor. Geliyorum bir diğer arkadaşımıza, Reyyan Miran. Konya e, Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız yüz yirmi öğrenci arasına girmeye çalışacak. Yani yüz yirmi öğrenci alıyor bu okul. dört yüz on altı puan almalı. yüzde dokuz nokta altmış beş ve dört nokta seksen dokuzluk dilim arasına girmeye çalışacak. Reyyan bunu başaracak, ben biliyorum. Şimdi geliyorum Meryem'e. Meryem de yine Reyyan gibi başaracaklar arasında inşallah. Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi öğrencisi olmaya çalışacak. Meryem dört yüz altmış yedi puan alması gerekiyor. yüzde iki nokta yirmi ikilik dilimle yüzde sıfır nokta sıfır altılık dilime girmesi gerekiyor. Bunun için de gayret ediyor ve edecek de inşallah. Hep birlikte hedeflerimiz için gayret edeceğiz. Ali Osman Aydın'a geliyorum. Isparta Süleyman Demirel Fen Lisesi'ne gitmek istiyor. Ee, Ali Osman Aydın. Ee, İngilizce eğitim e, şeklindeki bir okul, yani yabancı dili İngilizce. E, tabii ki dersler <laughs> Türkçe işleniyor ama İngilizce olarak da dersler var. yüz yirmi öğrenci arasına girmeye çalışacak. dört yüz yetmiş bir puan almalı en az. yüzde bir nokta seksen ikilik ve sıfır nokta sıfır birlik dilim arasında yer almalı. Esma'ya geliyorum. Konya Meram Fen Lisesi hedefleyen Esma yüz yirmi öğrenci arasına girmeli ve dört yüz seksen beş puan en az almalı. yüzde sıfır altmış üç ve yüzde sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Esma'nın işi zor ama imkansız değil. Biz hep birlikte bu işin üstesinden geleceğiz. Bengisu'ya geliyorum. Bengisu Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'ni hedefliyor. Balıkesir Karesi'de bulunan dört yüz elli dokuz puan alması gerekiyor. yüzde üç virgül yirmi bir ile sıfır nokta otuz dokuz arasında yüzdelik dilime girmesi gerekiyor. Alim Kaçar'a geliyorum. Şehzadeler Gediz Anadolu Lisesi hedefleyen öğrencimiz dört yüz elli yedi puan almalı ve yüzde üç nokta kırk altı ile yüzde bir nokta üçlük dilim arasında yer alması gerekiyor. Alim'e de başarılar diliyoruz. Hatice Kurt. Hatice iki okul yazmış. Eyüp Aygar Fen Lisesi Mersin'de ve Mersin Yusuf Kalkan Anadolu Lisesi. Fen Lisesi için dört yüz seksen altı puan almalı ve yüzde sıfır buçukla yüzde sıfır sıfır birlik dilime girmeli. Anadolu Lisesi için ise dört yüz otuz yedi puan ve altı yirmi beş ile dört yirmi beşlik dilimler arasına girmeli. Tuana'ya geliyorum. Tuana Tahan, Gülizar Zeki Obdan Anadolu Lisesi'ni hedefleyen öğrencimiz dört yüz yirmi iki puan alması gerekiyor. yüzde sekiz nokta altmış yedilik dilimle yüzde dört nokta otuz ikilik dilim arasına girmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu video hem isimlerinizi okuduğum hem de okullarla ilgili taban ve tavan puanları verdiğim, yüzdelik dilimleri verdiğim bir video oluyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video, sizler için de bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum.
Gar Sabunu ismi biraz değişik. Hatay Defne e, Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi e, isteyen öğrencimiz dört yüz elli beş puan hedefliyor ve yüzde üç nokta altmış dokuz ile bir nokta altmış dokuzluk listeye girmeli. Sümeyye Zerda Teker üç tane yazmış ama ben bir tanesini okuyacağım. İzmir Fen Lisesi. İzmir Fen Lisesi hedefleyen öğrencimiz yüksek bir puan almalı. dört yüz doksan dört puan alıp yüzde sıfır nokta on bir ile yüzde sıfır nokta sıfır birlik dilim arasına girmesi gerekiyor. King Light, Burdur Bucak Adem e, Tolunay Fen Lisesi e, hedefleyen öğrencimiz dört yüz elli yedi puan almalı. yüzde üç nokta kırk beşlik dilimle yüzde sıfır nokta on birlik dilim arasına girmesi gerekiyor. Sevim Öztaş, Gaziantep Sebahattin Zaim Sosyal Bilimler Lisesi hedefleyen öğrencimiz üç yüz seksen yedi puan almalı ve yüzde on beş altmış üçlük ve yüzde yedi nokta yetmiş üçlük dilim arasına girmesi gerekiyor. Mega Crow isimli öğrencimiz Osmaniye'de iki okul hedeflemiş. Osmaniye Fen Lisesi'ne girmek istiyorsa eğer dört yüz yetmiş beş puan alıp yüzde bir nokta kırk bir ve sıfır nokta sıfır dokuzluk dilim arasına girmeli. Hasan Aybaba Anadolu Lisesi için dört yüz kırk puan alıp beş nokta yetmiş dört ve bir nokta kırk dokuzluk dilim arasına girmeli. Defne Korkmaz'a geliyorum. üç okul belirlemiş arkadaşımız. Hatay Fen Lisesi, e, Osman Ökten Anadolu Lisesi, Nevzat Şahin Anadolu Lisesi. Hatay'dan çok fazla öğrencimizin olduğunu söyleyebilirim. Hatay Fen Lisesi'ni okuyayım ben sizlere. dört yüz yetmiş üç puan almalı bu öğrencimiz ve bir nokta altmış ikilik ve sıfır nokta sıfır altılık dilime girecek inşallah. Defne'ye de başarılar diliyoruz. Sudecan, Sudecan Ankara Atatürk Anadolu Lisesi hedefliyor. E, üç yüz, e, bir dakika, yanlış bir şeye baktım ben şu anda. Ha, üç yüz otuz öğrenci alacakmış. Bayağı öğrenci alacakmış. dört yüz seksen dört puan almalı ve sıfır nokta yetmiş iki ile sıfır nokta sıfır birlik dilim arasına girmesi gerekiyor. Eğer Sudecan Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazanırsa benim dayımın da öğrencisi olacak. Dayım da orada din kültürü öğretmeni. Gazi Bilmez Hatay Fen Lisesi ve Nevzat Şahin Anadolu Lisesi hedefliyor. Yukarıdaki birkaç arkadaşın da olduğu gibi. Hatay Fen Lisesi dört yüz yetmiş üç puanla alıyor. bir nokta altmış ikilik dilim ve sıfır nokta sıfır altılık dilime girmeli. Nevzat Şahin Anadolu Lisesi için de dört yüz elli beş puan almalı. üç nokta altmış dokuzluk ve bir nokta altmış dokuzluk dilim arasında yer almalı. Sena Eren, e, Bileci, e, özür dilerim, Bursa Halil İnalcık Sosyal Bilimler Lisesi'ne gitme, gitmek istiyor arkadaşımız. üç yüz seksen beş puan almalı. yüzde on altı ve yüzde beş nokta doksan dörtlük dilim arasında yer alması gerekiyor. Ceyda Özgür, Buca Fatma Saygın Anadolu Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız İzmir Buca'da e, dört yüz elli iki puan almalı. dört nokta on iki ve iki nokta yetmiş üçlük dilim arasına girmesi gerekiyor. Oktay Karaaslan, Kayseri Melik Gazi Şehit Mustafa Sezgin Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız dört yüz yirmi iki puan almalı. sekiz nokta elli iki ve sıfır nokta altmış dokuzluk dilim arasında yer almalı. Çiçek Acır, Adana Çukurova Adana Anadolu Lisesi'ni hedefleyen öğrencimiz dört yüz altmış sekiz puan almalı. iki nokta on altı ve sıfır nokta otuz sekizlik dilimler arasında yer alması gerekiyor.
Emirhan'a geliyorum. Emirhan Kahramanmaraş T O B Fen Lisesi'ni hedefliyor. dört yüz yetmiş puan almalı. yüzde ikilik ve yüzde sıfır nokta sıfır birlik dilim arasında yer alması gerekiyor. İsmet Olcay ve Emrah Melek isimli iki öğrencimiz Ebru Naim Fen Lisesi'ni hedeflediklerini belirttiler. dört yüz yetmiş dört puan almak, almaları gereken arkadaşlarımız yüzde bir nokta elli sekizlik ve sıfır nokta on birlik dilimler arasında yer almaları gerekiyor. Eda Bingöl'e geliyorum. Doğu'nun güzel şehri Malatya'dan yazmış. Malatya Fethi Gemuhluoğlu Fen Lisesi hedefleyen öğrencimiz dört yüz yetmiş iki puan almalı. bir nokta yetmiş altı ve sıfır nokta doksan beşlik dilim arasına girmeli. Buradan da Malatya'yı duymuşken benim, e, ev arkadaşım olan Numan Oflaz'a çokça selam söylüyorum. YouTube'da benim devamlılığımı sağlayan kişilerden bir tanesidir. Bu videoda da ona teşekkür etmiş olayım. Betül Şahin'e geliyorum. Betül Şahin Kocaeli İzmit, e, Kocaeli Fen Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız dört yüz seksen bir puan, e, almalı ve sıfır nokta doksan iki ile sıfır nokta sıfır birlik dilim arasında yer alması gerekiyor. Bot Uhu Kokusu isimli öğrencimiz yine Hatay'dan, e, Selim Nevzat Şahin Anadolu Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız dört yüz elli beş puan almalı. üç altmış dokuz ve bir altmış dokuzluk dilim arasında yer almaları gerekiyor. İrem Yiğit'e geliyorum. İrem Yiğit de Konya'daki okullarımızı hedefleyen arkadaşlarımızdan bir tanesi. Konya Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi'ni hedefliyor arkadaşımız. dört yüz on altı puan alıp dokuz nokta altmış beşlik dilim ve dört nokta seksen dokuzluk yüzdelik dilim arasına girmesi gerekiyor. Zehra Budak, Kocaeli Kanuni Sultan, e, Kanuni Sosyal Bilimler Lisesi'ne gitmek istiyor arkadaşımız. dört yüz dokuz puan almalı. on nokta doksan dokuz ve beş nokta on ikilik dilim arasında yer alması gerekiyor. Yine Antalya'da çok, e, yazılan illerden bir tanesiydi. Antalya, e, Döşemealtı Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi çok fazla yazıldı. Nesibe Çıtak arkadaşımız burayı istiyor. dört yüz seksen dört puan almalı ve sıfır nokta yetmiş iki ve sıfır nokta sıfır altılık dilimler arasında yer alması gerekiyor. E, Mustafa Çavdar, e, Süleyman Demirel Fen Lisesi yazmış bana yorumlarda ama, e, Kahramanmaraş'ta Süleyman Demirel Fen Lisesi bulamadım. Kahramanmaraş Fen Lisesi diye geçiyor büyük ihtimalle. E, puan olarak arkadaşımızın puan olarak burada listede görünmüyordu ama yüzdelik dilim olarak iki nokta on dokuz ve sıfır nokta on ikilik dilimler arasında yer alması gerekiyor. L G S iki bin yirmi kullanıcı isimli arkadaşımız da İçel Anadolu Lisesi'ni hedefliyor. dört yüz elli bir puan almalı ve dört nokta yirmi beş ve bir nokta on sekizlik dilimler arasında yer alması gerekiyor. Muhammed Yiğit Ağrı'dan yazmış bizlere. Ağrı Hüseyin Celal Yardımcı Fen Lisesi istiyor arkadaşımız. dört yüz on dört puan, dokuz nokta doksan dört ve sıfır nokta doksan ikilik dilimler bu okula yerleşmesi için yetecektir. Feride Sarı, Osman Nuri Hekimoğlu Anadolu Lisesi istiyor arkadaşımız Konya'da.
dört yüz kırk yedi puan alması gerekiyor. dört nokta yetmiş iki ve iki nokta seksen dörtlük dilimler arkadaşımıza yetecektir. Atalay Çelik öğ-, adlı öğrencimiz Enerjisa Bandırma Fen Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz elli üç puan almalı. üç seksen yedi ve sıfır kırk dörtlük dilimlere girmeli. Billie Eilish isimli kullanıcı, kullanıcı isimli arkadaşımız Şanlıurfa Milli İrade Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gitmek istiyor. Arkadaşımız üç yüz yetmiş üç puan almalı ve yüzde on dokuzluk dilimle bir nokta elli dokuzluk dilim arasında yer alması gerekiyor. İstanbul'dan Mehmet Dinç Arslan bizlere Çapa Fen Lisesi, Adnan Menderes Anadolu Lisesi, Necmettin Erbakan Fen Lisesi üç tane okulu yazmış. Sizler yan taraftan zaten görüyorsunuz ama ben bir tanesini okuyayım. Mesela Çapa Fen Lisesi'ni okuyayım. dört yüz doksan iki puan alması gereken arkadaşımız yüzde sıfır yirmi beş ve sıfır nokta sıfır birlik dilim arasına girmesi gerekiyor. Ve gerçekten sıkı çalışmalı bunun için. Sizlerle birlikte bunları başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Esat Yılmaz'a geliyorum. İstanbul Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi gerçekten güzel bir okuldur. Ee, bizim yöneticilerimizin birçoğu da, devlet yöneticilerimizin birçoğu da bu okuldan mezundur. Esat da inşallah bu okula giderek gerçekten güzel bir, e, gelecek hedefleyecek önüne. E, Esat'ın bu okula gitmesi için dört yüz yetmiş sekiz puan alıp bir nokta on yedilik ve sıfır nokta sıfır birlik dilime girmesi gerekiyor. İbrahim Kıvanç Nevşehir Avni İncekara Fen Lisesi'ne gitmek için dört yüz elli sekiz puan alıp üç nokta otuz birlik dilimle sıfır on birlik dilim arasında yer alması gerekiyor arkadaşımızın da. Duygu Sert'e geliyorum. Duygu arkadaşımız Bursa ve Yalova'da iki okul istiyor. Bursa Anadolu Lisesi'ne gitmesi için dört yüz yetmiş üç puan alıp bir altmış iki ve sıfır altmış sekizlik dilimler arasında yer alması gerekiyor. Yalova Termal Fen Lisesi için ise dört yüz elli dokuz nokta yetmiş beş puan alıp üç on dört ve sıfır nokta sıfır birlik dilimler arasında yer alması gerekiyor. Şimdi birazcık soluklanayım. Burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, ülkemizin dört tarafından, dört bir yanından, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden öğrencilerimiz yazmışlar. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ee, ilk başladığımda YouTube'a yüz abonem vardı ve hepsi de akrabalarımdı. Zorla abone olun falan diye böyle dürtüyordum onları. Ama, e, şu anda baktığımız zaman yirmi dokuz bin kişiyi geçtik. otuz bine doğru hızla ilerliyoruz. Abone sayımız her gün artıyor. Ee, arkadaşlarımız sağ olsunlar bizi destekliyorlar. Sizler de destekliyorsunuz. Bundan sonra da arkadaşlarınıza, e, haber verirseniz çok sevinirim. Elimden geldiği kadar size destek olmaya çalışıyorum. Mesela bu liste gerçekten üç saatte hazırlanan, çok büyük emek içeriyor. O yüzden bize destek olabilirseniz çok sevinirim diyerek hemen devam edelim. Strov isimli arkadaşımız Eskişehir Tepebaşı Eskişehir Anadolu Lisesi'ni istiyor. dört yüz altmış beş puan alıp iki kırk üç ve sıfır elli beşlik dilim arasında yer almalı. Şimdi hemen, e, Behista arkadaşımıza geçmeden şunu da söyleyeyim. Karadeniz'den biraz az takipçimiz var. Yani niye bilmiyorum ama Karadeniz'den çok fazla görmedim. Mesela Samsun duymadım, e, Ordu duymadım, Giresun, Trabzon, Rize çok fazla duymadım. Yani en azından burada yok. İnşallah Karadeniz'den de arkadaşlarımız katılacaklar aramıza diyelim.
Ee, Şehit Münir Alkan Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz yetmiş yedi puan almalı ve bir nokta üçlük dilimle sıfır nokta sıfır dokuzluk dilim arasında yer almalı. İlknur İçtüzer isimli arkadaşımız Çorum merkezde Çorum Hayrettin Karaman Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni hedefliyor. üç yüz altmış dört puan almalı. yüzde yirmi bir ve yüzde iki nokta altmış ikilik dilimler arasında yer almalı. Cemre Yorgun yine Hatay Defne Nevzat Şahin Anadolu Lisesi istiyor. Bu arkadaşlarımız eğer bu okulu kazanırlarsa, ki kazanacaklarına inanıyorum, hepsi sınıf arkadaşı olacak. Bu sadece buradan en azından beş altı tane Nevzat Şahin Anadolu Lisesi isteyenler var. dört yüz elli beş puan almalı. üç altmış dokuz ve bir altmış dokuzluk dilim arasında yer almalı. Murat Sergen Zambak isimli arkadaşımız Yücel Boru Fen Lisesi, Kocaeli Gebze'de bulunan lise istiyor. dört yüz altmış üç puan almalı. iki yetmiş üç ve sıfır kırk beşlik dilim arasına girmeli. Hayaller Hayatlar isimli öğrencimiz Burdur Ercan Akın Fen Lisesi istiyor. dört yüz altmış bir puan almalı. iki seksen dokuz sıfır on birlik dilim arasına girmeli. Mustafa Aydın Sakarya Cevat Ayhan Fen Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz yetmiş üç puan alıp bir altmış altı ve sıfır yirmi altılık dilimlere girmeli. Tenzile Yenigün ve Tuana Tozoğlu isimli arkadaşlarımız Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi istiyorlar. Erkek Lisesi e, ismine takılmayın arkadaşlar. Hem kız hem erkek öğrencilerimizi alıyor bu okul. dört yüz doksan dört puanla alan bir okul, gerçekten çok kaliteli ve nitelikli bir okuldur. sıfır on bir ve sıfır nokta sıfır birlik yüzdelik dilimlerle alıyor. İnşallah bu arkadaşlarımızı da oraya göndereceğiz. Arkadaşlar arasında isimli öğrencimiz ise İzmir Fen Lisesi istiyor. dört yüz doksan dört puan almalı. sıfır on bir ve sıfır birlik dilimler arasında yer almalı. Arkadaşımızı da oraya göndereceğiz inşallah. Furkan Online isimli öğrencimiz Kütahya Nafi Güral Fen Lisesi istiyor. dört yüz yetmiş bir puan almalı. bir seksen dokuz ve sıfır on birlik dilimler arasına girmeli. Yavuz Han Antalya Konyaaltı Doktor İlhami Tankut Anadolu Lisesi istiyor. dört yüz kırk dört puan alıp beş yirmi bir ve iki on dörtlük dilimlere girmeli. Nasrullah Özdemir Elazığ Mehmet Koloğlu Anadolu Lisesi istiyor. dört yüz kırk bir puan alıp beş elli sekiz ve üç kırk üçlük dilimlere girmeli. Baki Elmas Şanlıurfa Fen Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz elli beş puan alıp üç yetmiş iki ve sıfır on birlik dilimlere girmeli. Zeynep Uysun Isparta Gazi Sosyal Bilimler Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz dokuz puan alacak ve on doksan beşlik üç elli dokuzluk dilime girip inşallah bu okula yerleşecek. Tofaş Fen Lisesi yine çok istenen okullardan bir tanesi. Meral Kök ve Enes Parlak isimli arkadaşlarımız dört yüz seksen dokuz puan alarak sıfır otuz altı ve sıfır birlik dilime girerek inşallah bu okula yerleşecekler. Elif Gencer, Macide Ramiz Taşkınlar Fen Lisesi Manisa Akhisar'da bulunan Fen Liseyi istiyor ve dört yüz altmış dört puan almalı, iki elli sekiz ve sıfır sıfır birlik dilimlere girmeli. Hüseyin Koluman isimli arkadaşımız Diyarbakır Bismil'den bizlere yazmış. Bismil Fen Lisesi isteyen arkadaşımız üç yüz doksan altı puan almalı ve on üç elli yedi ve beş nokta sıfır üçlük dilimlere girmeli. Esma Akbulut isimli arkadaşımız yine Erzurum İbrahim Hakkı Fen Lisesi istiyor. dört yüz altmış yedi puan almalı arkadaşımız iki yirmi iki ve sıfır sıfır altılık dilimlere girmeli.
Yaşar Balaban Isparta Süleyman Fen Lisesi'ne yerleşmek istiyor. dört yüz yetmiş üç, yetmiş bir puan alıp bir seksen iki ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Şimdi geliyorum iki arkadaşıma. Yine Mersin Eyüp Aygar Fen Lisesi istiyor. Bu arkadaşlarımız Dilek Şimşek, Aynu, Aydan Nur Çokkeser dört yüz seksen altı puan almalılar. sıfır elli yedi ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeliler. Gerçekten çok kaliteli bir lise hedefliyorlar. İnşallah başaracağız beraber. Mustafa Cem Karahan, Afyonkarahisar Süleyman Demirel Fen Lisesi istiyor. dört yüz altmış altı puan almalı. iki otuz beş sıfır birlik ve sıfır sıfır birlik dilime girmeli. Sergül Çakan iki okul yazmış. Sizler görür, görüyorsunuz zaten. E, Vali Aydın Arslan Fen Lisesi'ni isteyen arkadaşımız dört yüz altmış iki puan almalı. iki yetmiş altılık dilim ve sıfır elli yedilik dilime girmeli. Gökçen Akpınar, Adana Ceyhan Şehit Zeynep Sağır Anadolu Lisesi isteyen arkadaşımız üç yüz seksen dokuz puan almalı. yüzde on beşlik dilim ve üç nokta kırk dokuzluk dilim arasına girmeli. Musa Eski Mersin'den yazmış. Mersin e, Yusuf Kalkavan Anadolu Lisesi istiyor ve dört yüz otuz yedi puan almalı. altı yirmi beş ve dört yirmi beşlik puanları e, dilimlere girmeli. İdil İnanlı İstanbul Küçükçekmece Fahrettin Kerim Gökay Anadolu Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız dört yüz kırk puan almalı. beş yetmiş dört ve iki otuz birlik dilimlere girmeli. Şevval Yiğit, Van Tuşba e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Fen Lisesi hedefliyor arkadaşımız. dört yüz otuz altı puan almalı. altı otuz yedi ve dört kırk sekizlik dilimlere girmeli. Sevim Düzgün, Kayseri Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi'ni hedefleyen arkadaşımız dört yüz seksen yedi puan almalı. sıfır kırk altı ve sıfır sıfır birlik dilimlere girmeli. Gerçekten çok nitelikli okuldur. Kayseri Fen Lisesi benim iki akrabam da orada okudu. Birisi doktor oldu, birisi avukat oldu. Dereceyle girdiler. Çok kaliteli ve nitelikli bir lise olduğunu söyleyebilirim. Sultan Öztürk, İzmir Buca'da Fatma Saygın Anadolu Lisesi hedefliyor arkadaşımız. dört yüz elli iki puan alıp dört on iki ve iki yetmiş üçlük dilimlere girmeli. Muhammed Ali Gözsüz, Zonguldak'ta Zonguldak Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz kırk beş puan almalı. dört nokta doksan dört ve sıfır nokta yirmi altılık dilimlere girmeli. Nisa Gürler, Konya Meram Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz seksen beş puan almalı. sıfır altmış üç ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Çalışkan Bıdık isimli arkadaşımız Ankara Fen Lisesi hedefliyor ve dört yüz doksan beş puan almalı. sıfır nokta sıfır dokuz ve sıfır nokta birlik dilimlere girmeli. Beyaz yüz seksen isimli arkadaşımız Erzurum Türk Telekom Nurettin Topçu Sosyal Bilimler Lisesi hedefliyor. dört yüz beş puan almalı. yüzde on bir ve yüzde altı buçukluk dilimlere girmeli. Emir Akçam, Özden Cengiz Anadolu Lisesi hedefleyen arkadaşımızı araştırdığımda bu okulu, okulla ilgili bilgiler bulamadım. Belki yeni açılmıştır, belki yeni nitelikli hede-, e, liseler arasına eklenmiştir ama bu okulun bilgilerini bulamadım. Yaşar Balaban, e, Antalya Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz seksen dört puan almalı, sıfır yetmiş iki ve sıfır altılık dilimlere girmeli. Dev Adam, Elazığ Kaya Karakaya Fen Lisesi isteyen arkadaşımız dört yüz yetmiş puan almalı, bir doksan sekiz sıfır on birlik dilimlere girmeli.
Ahmet Han Meral, İzmir Fen Lisesi ve Ödemiş Ayhan Kökmen Fen Lisesi isteyen arkadaşımız e, Ödemiş Ayhan e, Kökmen Fen Lisesi için dört yüz kırk sekiz puan alıp dört altmış dört ve sıfır ikilik dilimlere girmeli. Mamba Out isimli kullanıcı isimli arkadaşımız Bursa Anadolu Lisesi'ni hedefliyor. dört yüz yetmiş üç puan alıp bir altmış iki ve sıfır altmış sekizlik e, yüzdelik dilime girmeli. Ayşe Filiz isimli arkadaşımız da Yusuf Ziya Öner Lisesi'ni istiyor. Antalya Fen Lisesi'ni. dört yüz seksen dört puan alıp sıfır yetmiş iki ve sıfır altılık dilimlere girmeli. Erkan Polat Van Türk Telekom Fen Lisesi hedefliyor. dört yüz elli altı puan almalı. üç kırk sekiz ve sıfır on birlik dilimlere girmeli. Tuğçe soru işareti kullanıcı isimli arkadaşımız Konya Cihanbeyli Güven Belgin Anadolu Lisesi'ni hedefliyor ama bu okulla ilgili de bilgileri maalesef bulamadım. Harry Potter isimli e, kullanıcı isimli arkadaşımız Meram Fen Lisesi istiyor. dört yüz seksen beş puan alması gereken arkadaşımızın sıfır altmış üç ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmesi gerekiyor. Sinan Bilen, Nevşehir Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi hedefleyen arkadaşımız üç yüz doksan iki puan alıp on dört ve dokuz nokta seksen birlik dilimlere girmeli. Yasemin Ada Sivas Fen Lisesi istiyor. dört yüz altmış dört puan almalı. iki altmış üç ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Süleyman Efe Doğan, Kayseri Koca Sinan, Nuh Mehmet Küçükçalık Anadolu Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz yetmiş bir puan almalı. bir seksen dört ve sıfır kırk altılık dilimlere girmeli. Rabia Mut, Kocaeli Şehit Özkan Ka-, Özcan Kan Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz altmış iki puan almalı. iki seksen bir ve sıfır elli dörtlük dilimlere girmeli. Berkay Kanaat, Ankara Fen Lisesi isteyen arkadaşımız gerçekten çok yüksek bir puan almalı. Bunun için de inşallah sıkı çalışıyordur. dört yüz doksan beş puan almalı. sıfır nokta sıfır dokuz ve sıfır nokta sıfır birlik dilimler arasında yer almalı. Sude Melisa Demir, Ankara Pursaklar Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz seksen üç puan almalı. sıfır yetmiş beş ve sıfır nokta sıfır dokuzluk dilimlere girmeli. Ferhat Zan, Mardin Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz kırk dokuz puan alıp dört kırk sekiz ve sıfır ikilik dilimlere yerleşmeli. Ayşenur Çiçekler, Kadriye Çalık Anadolu Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz yirmi dört puan alıp yüzde sekiz otuz iki ve üç elli birlik dilimlere girmeli. Ayşe Filiz yine Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi Antalya'da olan Fen Lisesi'ni istiyor. dört yüz seksen dört puan alıp sıfır yetmiş iki ve sıfır sıfır altılık dilime girmeli. Kerim Taniş de diğer arkadaşları gibi Van Türk Telekom Fen Lisesi istiyor. dört yüz elli altı puan almalı, üç kırk sekiz ve sıfır on birlik dilimlere girmeli. Billy X X isimli arkadaşımız Ankara Fen Lisesi istiyor. dört yüz doksan beş puan alıp sıfır nokta sıfır dokuz ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. İsmail Arslan Erzincan İ M K B Nevzat Ayaz Fen Lisesi hedefliyor. dört yüz elli sekiz puan almalı. üç nokta üçlük dilim ve sıfır otuz altılık dilim arasına girmeli. Ayşegül Horuz da Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi'ni istiyor. dört yüz seksen yedi puan almalı. sıfır kırk altı ve sıfır birlik dilimlere girmeli.
Esra Acar Mardin Artuklu Fen Lisesi istiyor. dört yüz kırk dokuz puan almalı ve dört kırk sekiz ile sıfır ikilik dilimlere girmeli. Beyza Ünal Çorum'da on beş Temmuz Şehitleri Fen Lisesi'ni hedefliyor. dört yüz altmış dokuz puan almalı. iki sıfır sekiz ve sıfır on birlik dilimlere girmeli. Kadir Göl, e, Kadir Göller Yaşar Acar Fen Lisesi İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan bir fen lisesi. dört yüz seksen dört puan almalı. sıfır seksen dört ve sıfır yirmi altılık dilimlere girmeli. Nurcan Balık Malatya'dan Niyazi Mısri Sosyal Bilimler Lisesi hedefliyor. üç yüz doksan sekiz puan almalı. Bir diğer hedefi de Malatya Fethi Gemuhluoğlu Fen Lisesi dört yüz yetmiş iki puan almalı. İpek Yağmur Ceylan İstanbul Atatürk Fen Lisesi istiyor. dört yüz doksan üç puan almalı. sıfır iki ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Selam Koç Kahramanmaraş T O B Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz yetmiş puan almalı. yüzde ikilik ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Elif Elif Antalya Gülveren Anadolu Lisesi hedefliyor. dört yüz otuz üç puan almalı arkadaşımız. altı yetmiş üç ve üç nokta dokuzluk dilimlere girmeli. Berat Pro Manavgat Anadolu Lisesi hedefleyen arkadaşımızın okulunu araştırdığımızda bu okulla ilgili de maalesef bir bilgi bulamadım. Ayşe Beril Tandıroğlu Erzincan İ M K B Nevzat Ayaz Fen Lisesi hedefliyor. dört yüz elli sekiz puan almalı. üç nokta üç ve sıfır otuz altılık dilimlere girmeli. Can Demirkıran İzmir Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz doksan dört puan almalı. sıfır on bir ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. X T W E isimli kullanıcımız Yücel Boru Fen Lisesi hedefliyor. dört yüz altmış üç puan almalı. iki yetmiş üç ve sıfır kırk beşlik dilimlere girmeli. Şimdi geliyorum ülkemizin en nitelikli okuluna. Galatasaray Lisesi. Kimler bu liseyi istiyor? Enes Gülücü, Ayten Candemir, Nazife Altun, Aydan Nur Çokkeser, Sevilay Can, Ruhi Mert. Bu arkadaşlarımız Galatasaray Lisesi'ni istiyorlar. beş yüz tam puan almalılar. Yani hiç yanlışları olmamalı. sıfır nokta sıfır birlik dilime ve yine sıfır nokta sıfır birlik dilime, yani mutlaka fulllemelisiniz bu okul için arkadaşlar. İnşallah hepimiz fullleyebiliriz ve Galatasaray Lisesi'ni biz doldururuz diyelim. Ama inşallah hedeflediğiniz liselere de hepimiz birlikte e, ulaşabiliriz. Meryem Kandehir Ankara e, Atatürk Anadolu Lisesi dört yüz seksen dört puan almalı. sıfır yetmiş iki ve sıfır birlik dilimlere girmeli. Meryem de yine bu okulu kazanırsa benim dayımın öğrencisi olacak. Tumblr Girl Ankara Fen Lisesi hedefliyor. dört yüz doksan beş puan almalı. sıfır sıfır dokuz ve sıfır sıfır birlik dilimlere girmeli. Emin Sayın Odunpazarı Eskişehir Fatih Fen Lisesi hedefliyor arkadaşımız. dört yüz seksen puan alıp bir nokta sıfır iki ve sıfır nokta sıfır birlik dilimlere girmeli. Yasemin Ege Tekirdağ Ebru Naim Fen Lisesi hedefleyen arkadaşımız dört yüz yetmiş dört puan almalı. bir elli sekiz ve sıfır on birlik dilimlere girmeli. İrem Gül Parlak Ankara Pursaklar Fen Lisesi'ne girmek istiyor. dört yüz seksen üç puan alıp sıfır yetmiş beş ve sıfır nokta sıfır dokuzluk dilimlere girmeli.
Evet arkadaşlar, böylece nitelikli okulların puan sıralaması ve yüzdelik dilim e, hedeflerini sizlerle beraber incelemiş olduk. Sizlerle birlikte hazırladığımız bu e, dosyayı P D F olarak açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de oradan alıp kendi okullarınıza bakabilirsiniz. Hedeflediğiniz nitelikli liselerin puanlarına ve yüzdelik dilimlerine, okul bilgilerine bakabilirsiniz. Böylece videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten ben güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler için de yararlı olabilmiştir. Emin olun biz son kırk beş günde gayretimizle beraber ne yapacağız? Hedeflediğimiz bu liseleri sizlerle beraber kazanacağız ve birlikte başaracağız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.